Kelamların en güzeliyle başlayacağız programa. Bir kelam Allah kelamıysa kulağa kalben dinlemek düşer. Kıymetli hocamızı davet ediyorum. Lütfen buyursunlar.
450 lira el yapımı.
150.
450.
Orada ne yapıyorsun?
الصبر والصلاة الذين إذا أصابتهم مصيبة إنا لله راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Katılan bütün davetlerimizin, emeği geçen bütün çalışanlarımızın geçmişleri için Allah rızası için El Fatiha.
Ben mi girdim ya? Pardon.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli federasyon başkanlarım, belediye meclis üyelerim, muhtarlarım, STK başkanlarım, sevgili hemşehrilerim, Sırgan Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Ve güzelliklerini paylaşmak için bir araya geldik. Bugün burada Sıla'yı gurbete getirerek bu vuslatın gerçekleşmesinde emeği geçen çok kıymetli belediye başkanı Sayın Abdurrahman Dursun'a hayallerin buluşması için bu kavuşmaya gelen tüm hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Sırgan Festivalimiz hayırlı olmasını diliyorum.
İstemek üzere kürsüye davet ediyorum. Değerli Federasyon Başkanı lütfen buyurun.
Kardeşimin söylediği gibi Giresun'u İstanbul'a taşımaya çalışıyorlar. Bu çok güzel de ben Giresun'u göremeyenlere üzülüyorum. Giresun'u göremeyenler eğer Giresun'u görmemişlerse henüz dünyanın en güzel kentini görmedi.
Burada bulunan herkesi Giresun'un dünyanın en güzel kentini, en yeşil kentini görmeye davet ediyorum. Giresun bütün ilçeleriyle beraber yeşille mavinin öpüştüğü bir dudaktır. Bu dudağa bir ruj sürmek lazım, daha da güzelleştirmek lazım.
Esasında vesile kıldığı en önemli alanlar buralar. Festivallerde, tanıtım günlerinde bütün gayretimiz insanları bir araya getirebilmek, bir araya geldiklerinde bir ve beraber olduklarını tekrar burada gösterebilmek. Çünkü bir ve beraber olursak bu ülke için, bu coğrafya için, Sultangazi özeline geldiğimizde Sultangazi için çok güzel işler yaparız. Bir ve beraber olduğumuz zaman çok daha güçlü işler yaparız ve yolumuza güçlü şekilde devam ederiz. Sultangazi'de bizler 2019'da bu emaneti aldığımızda Bismillah dedik ve 2024 31 Mart geldiğinde 5 yılımız geçmiş olacak.
Yol yürümeye devam ediyoruz. Kıymetli dernek başkanımıza teşekkür ediyoruz hediyelerinden dolayı. Giresun'a ait özel yöresel ürünler. Giresun'a bir alkış. Çok teşekkür ediyoruz. Giresun hemşehrilerimiz her zamanki.
Değerli belediye başkanım, değerli dernek başkanlarım, siyasi partilerimizin değerli başkanları, değerli kurum müdürü arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşumuzun değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, bu özel güne, Giresun'un bu buluşma gününe hepiniz hoş geldiniz. Tabii Giresun deyince benim aklımda hep kurtuluş mücadelesi vardır. Giresun deyince o tarihi şahsiyet Topal Osman vardır. Tabii Topal Osman, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün özel muhafız birliğinin kuran, aynı zamanda Karadeniz'i koruyan, kollayan ve Karadeniz'in bir nevi o dönemde güvenliğini sağlayan bir şahsiyet. Tabii Kurtuluş mücadelesinde de o gönüllü alayları kuran ve cephede yer alan önemli bir şahsiyetti. Ve bu vesileyle kendisine Yüce Mevla'dan rahmet diliyorum. Yüce Mevla kendisinden razı olsun. Biz ondan razı diyor ve tekrar bu Topal Osman'ı önemli şahsiyete anarak konuşmama başlıyorum. Tabii bugünler, bu festivaller önemli ve kıymetli. Çünkü büyük şehrin yoğunluğunda insanların bir araya gelme şansı her zaman yok.
İşte bir araya gelme vesilesi de bu derneklerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın bu tarz etkinliklerinde, festivallerinde bir araya geliyor. Bu insanlarımız için önemli. Aynı zamanda şehrimizi tanımayanlar için de şehrimizi tanıtıyorlar. Ben bu vesileyle gönülden teşekkür ediyorum. Tabii Giresun'u anlatmakla bitmez. Karadeniz'in her tarafı ayrı bir güzellik. Karadeniz'i, Anadolu'yu yaşamak gerekiyor. Oraya arada bir gitmek gerekiyor. Bizim nesil doğduğu yeri biliyor. Ama bizim evlatlarımızı oralara taşımamız gerekir. O da önümüzdeki dönemin en büyük sorunu. Bizim neslin yavaş yavaş Anadolu'ya geri dönüş ve biz vesilesiyle de evlatlarımızın oralara adım atması gerekir. Bu kıymetli ve önemli. Ben bu güzel programı hazırlayan tüm dernek başkanlarımıza, dernek yöneticilerimize, burayı bütün derneklerimize hazır şekliyle sunan belediye başkanıma ve çalışanlarına, katılımınızdan dolayı sizlere gönülden teşekkür ediyor, hepinize saygılar sunuyorum.
Kaymakamımıza arz ediyorum. Çok kıymetli Hamza Bey'i davet ediyorum. Hamza Bey de yine Giresun hemşehrilerimiz adına değerli kaymakamımıza hediyelerini takdim edecekler. Kendilerine kurum olarak ilçemize çok kıymetli hizmetleri, katkıları var. Bağdat ailesine de ilçemize katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Birkaç hediye takdim olacak. En sonunda zat halleriniz müsaadenizle tekrar aile fotoğrafına davet edeceğim. Lütfen buyurun efendim. Yine ödenmez. Çok teşekkür ediyoruz. Yönetim Kurulu üyemiz Aysel Kırtay hanımefendiyi davet ediyorum. Aysel Hanım buyursunlar lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Sosyal Hizmetler Müdürümüz Elif Hanım'a ediyoruz. Yine Yönetim Kurulu üyemiz Gülizar Hanım'ı davet ediyorum. Hediyeleri bulunan değerli hanımefendilere çok teşekkür ediyoruz. Kadının olduğu her yerde başarı var. Kadınlarımıza kalbi teşekkürlerimizi iletiyoruz hanımefendilere. Bahtiyar Postlu Nurcan Başkanıma, bütün ekip arkadaşlarımıza bir alkış alabilir miyiz? Alanda emek veren bütün arkadaşlarımıza, belediyemizin tüm çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Evet Ahmet Bey. Aile fotoğrafı için ben müsaadeleriyle Sayın Kaymakamımızı, kıymetli Belediye Başkanımızı, AK Parti İlçe Başkanımızı, Yine çok kıymetli kaymakamımız değerli Gündüz Ali Bey, değerli ilçe Milli Eğitim Müdürümüz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim karşıdayız. Ya Allah, Bismillah. Çok teşekkür ediyoruz. Giresun günlerinde muhabbet dolu günlerimiz daim olsun. Bu akşam saat 20'de Mehmet Akif Ersoy Sultangazi Habertürk ekranlarından ünlü gazeteci televizyon programcısı Mehmet Akif Ersoy Sultangazi Belediyesi etkinlik salonunda saat 20'de Orta Doğu'yu ve Gazze'yi konuşacağız. Filistin'i paylaşacağız. Bütün Sultangazi hemşehrilerimizi. Efendim, tüm komşularımızı Sultangazi Belediyesi etkinlik
Afiyet olsun. Tamam dediğinizde.
Evet, buradayız.
Afiyet olsun. Özlediniz mi?
Yemek yemeği yiyeyim bari.
Gel ablacığım. Afiyet olsun.
İki tane öğretmenimiz gelmişti.
Evet.
Gülizar abla.
Tadına bir tane ver bana. Sen nereye veriyorsun ya?
Buyurun, buyurun.
Bir tane tadına bakabilir misin?
Buyurun.
Evet ustam, öncelikle seni tanıyalım.
Efendim ismim Mahir Enden, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Devlet Sanatçısıyım. Giresun'un 3000 yıllık tarihi geçmişi olan bıçaklarını tanıtmak üzere İstanbul Sultangazi'ye geldim. Sultangazili derneklerimiz davet ettiler sağ olsunlar. Elimde bulunan bıçak Osman Ağa diye bıçağa geçiyor. Giresun tarihi yılan dili bıçağı, Çepni kültürüdür. 3000 yıllık tarihi geçmişi vardır. Kurtuluş Savaşı'nın kaderini değiştiren bir bıçaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı esnasında hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır ve o satı tüm vatandır dediği anda geri çekilmeme emri vermiş. Fakat ordumuzun o an için ne bir silahı var, ne cephanesi var, ne de bir süngüsü var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emri üzerine yaverine tez Osman Ağa'ya haber verin diyor. Osman Ağa da biliyorsunuz dünyanın ilk gönüllü ordusunu kuran, 42. ve 47. Giresun alaylarını kuran kişi. Osman Ağa Ankara Mangal Dağı'nda hazır kıta 400 kişilik gönüllü ordusuyla beklerken bu bıçaklarla beraber gelmiş ve de savaşın kaderini değiştirmiştir. Bu bıçaklar sayesinde Giresunlular tarihe altın harflerle ismini yazdırmıştır. Kültür mirasımızdır, Çepni kültürüdür ve 3000 yıllık tarihi geçmişi vardır.
Gösterebilir miyiz?
Şu şekilde. Üzerinde elde tığ ile açılma 12 adet kan oluğu var. Kabzası manda boynuzu, toplam boyu 40 santim.
Ne kadar sürüyor bunun yapımı?
Yaklaşık olarak 20-26 gün arasında sürüyor. Tamamı el yapımı, yani handmade. Savaş bıçaklarımız bizim.
Bir de aynı zamanda bıçak da yapıp satıyorsunuz.
Ben tasarım bıçaklarım var. Hatta daha da eskiye gidecek olursak şu İngilizlerin flint and steel dediği tarihi ateş başlatıcı kav çakma. Bunu şu şekilde kav çakmak taşına vuruyorsunuz. Kav mantarını alıştırıyor ve de ilkel bir ateş yakma yöntemidir. Bunları da yapıyorum. Özel tasarım bıçaklarım var. Şu elimdeki de bıçak yılan dili bıçağının modernize edilmiş hali. Ben kendime göre yorumladım. Yani şöyle, kabzası manda boynuzu olması gerekirken ben bunu yaklaşık 2000 yıllık fosilleşmiş mamut dişinden yaptım. Şurası pirinç lehimleme, tamamı el işçiliğidir. Üzerinde bunun da Damaskus'tur. 240 kat dövme, yani şam çeliktir. 240 kat dövme çelik. Üzerinde 12 adet tığıyla açılmış kanolukları var. Bu şekilde. Ben teşekkür ederim.
Pazar gününe kadar buradayız. Yarın son. Elimizden geldiğince ata yadigarımızı, kültür mirasımızı Giresunlulara tanıtmaya çalışıyoruz. Ve de buradaki İstanbullulara.
Meraklısı sana nasıl ulaşabilir?
Instagram'dan ulaşabilir. Mahirenden Sanat Atölyesi diye Instagram adresim var. Yaklaşık 11.000, 11.500 falan takipçim var. Hem ülke içinde hem yurt dışında.
Oradan sipariş verebilir.
Sipariş verebilirler. Kişiye özel bıçaklar da yapıyorum. Yaptığım ürünler handmade, yani el yapımı. Onlar kendi bıçağını tasarlarsa onu da yapabiliyorum. Ben teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Merhabalar. Sıra sizde.
Kolay gelsin.
Bu ekşi maya ekmeği.
Burası ekmek Giresun.
Giresun ekmeği. Çavuşlu. Bir keser misin şuradan parça başkanım?
Yok ya, ne yiyeceğiz mübarek, yeter. Yok yok kardeş, yok. Çok yedik.
Peynir sarmaya doğru gidiyor.
Ekmeği keselim size.
Gelin istiyorsanız.
Bizde zeytin ne arar ya? Bu taş kırma.
Şöyle vereyim. Şöyle size de vereyim.
Ses kontrol 1, 1. Ses A, 1, 2, 1, 1, S, A, S, A, ses. S, A.
Kırılganlığını önleyesin. Belli bir sıcaklık değerleri var mesela.
Dövmenin şeyi önemli mi? Ne kadar dövme?
Tabii ki de. Normal bir kat dövme var. Mesela şu bıçak.
Evet, haber. Emin abim şey ya, Emin abim hep reklamını yapıyor. Kaç keredir? 3-4 kere.
Sen ellerimi al. Gel.
Uzaktan bunları da çekeyim. Hünerli eller.
Devam et sen.
Ağır çekim alır böyle.
Heyecanlandım kamera karşısında.
Bunu koy üstüne, tut. Tut gitmesin.
Böyle ıspanaklı beyaz peynirli de güzel olur ha. Ya böyle. İlla el değecek.